Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir yama videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ben bu yama serilerini çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah siz de sevmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bugün Fenerbahçe yaması yapacağım. Yarın yapacağım dedim. Bugün yapacağım. Hep kararım değişiyor. Vallahi e, bugüne bunu da yapmak istedim. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, canım istedi böyle arkadaşlar. Bugün yapmak istedim. Ee, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, size açıklamada bir link vereceğim arkadaşlar. O linke üstüne basıp e, size böyle bir sayfayı yönlendirecek arkadaşlar. Ondan sonra aşağı geleceksiniz arkadaşlar. Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Burada indirme linkinin altında bir şeyler yazıyor. Fenerbahçe yüzde yüzlük kadro için Fenerbahçe yüzde yüz indir diyor arkadaşlar. Burada şurada bak yeşil yazan Fenerbahçe yüzde yüz indir yazıyor arkadaşlar. Üstüne basıyoruz. Evet, sonra buradaki dosyayı indiriyoruz arkadaşlar. Üstüne basıyorsunuz, kendisi zaten iniyor. Kilobyte arkadaşlar, çok az bir alan kaplıyor zaten. Ee, indirirsiniz yani bunu. Evet, gördüğünüz gibi iniyor. Hemen indi. Şimdi arkadaşlar bir tane uygulama lazım. Ya her zaman dediğim gibi şöyle ZArchiver uygulaması. Play Store'dan indirebilirsiniz. Hatta size göstereyim. Şöyle şunu silelim. Evet. Giriyoruz. ZArchiver yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey arkadaşlar. Evet. Çıktık şimdi. ZArchiver'ı indirdiyseniz giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradaki Download üstüne basıyorsunuz. Ondan sonra şurada Fenerbahçe yirmi yirmi bir yeni transferler kadro zip, onun üstüne basıyorsunuz ve görüntüle basıyorsunuz. Sonra burada com forward slash games D L S üçün üstüne basılı tutup kopyala diyorsunuz. Sonra şuradaki yukarı işaretine basıyorsunuz. Sonra Android diyorsunuz. Buradaki Android yazısına tıklıyorsunuz. Sonra burada dataya basıyorsunuz. Ondan sonra buranın yukarıdaki işarete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve şuradaki boş kutuya basıyorsunuz. Sonra değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi e, yamamız oldu arkadaşlar. Hemen size gösteriyorum. Hemen girelim arkadaşlar. Dream League'e. Dream League hileli sürümü için arkadaşlar bu bu arada. Dream League Soccer iki bin on dokuz hileli sürümü için.
Evet. Şöyle iptale basıyoruz arkadaşlar, kariyere basıp. Kariyere basıp. Sonra arkadaşlar yine Play Games biliyor. Bu geri tuşuna basıyorsunuz. Telefonunuzun veya tabletinizin geri tuşuna basıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi böyle yüzlük bir kadroyla karşınızda arkadaşlar. Siz indirdiğinizde bakarsanız benim saymama gerek yok. Arkadaşlar burada böyle bir bug oluyor arkadaşlar. Önceden Real Betis şey yapmıştım. Yaması yapmıştım. O yüzden burada Real Betis logosu kaymış, kalmış. Hemen kulübüme girip takımını özelleştir diyorsunuz. Ve buradaki logoyu düzenle yerine gidiyorsunuz. Rastgele bir e, logoyu kaydediyorsunuz. Sonra Fenerbahçe e, logosunu kaydediyorsunuz. Ve geri çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, birazdan Skora Hero videosu da gelecek. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.